Kazım Bey e, yaklaşık olarak on bir yıldan beri horlama protezi kullanan hastam. Kendisi Almanya'dan geliyor. E, bugün kendisine yeni bir protez daha yaptık. E, kendisine soralım. Horlama protezinden önce ne gibi sıkıntıları vardı? Horlama protezinden sonra neler değişti?
Ben Almanya'da on sene e, şey kullandım. Sauerstoff e, e, maske kullandım.
C PAP maskesi.
Maskede memnun olmadım. on senedir protez kullanıyorum. Çok memnunum. Şimdi yine yenisini yaptırdım.
Peki sizce horlama protezi kullanmak zor mu Kazım Bey?
Efendim?
Horlama protezini kullanmak sizce zor mu?
Hayır, zor değil. Çok rahat. Hatta Almanya'da ben e, şeye de gittim. E, labora gittim. E, Bir gece orada kaldım. Schlaflabor diyorlar.
Uyku testi çektirdiniz.
Test yaptılar. Çok şeyden daha iyi. E, maskeden daha iyi.
Maskeden. Çıktı sonuçlar.
Evet.
Evet. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Size de tavsiye ederim.
Evet, sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Artık bir on sene sonra görüşürüz bakalım.